Çünkü sürekli böyle gözlüğe baktığında filan şeyi görüyor. Halüsinasyon filan görüyor.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hill House'un yönetmeninin ikinci eseri olan Bly Manor hakkında konuşacağız. Öncelikle Bly Manor'ı beğendim, ben onu sormak istiyorum sana.
Beğendim. Güzel.
Ben de beğendim. Yani korku türü olarak biraz alt seviyede kalıyordu ama genel olarak akıcıydı. O yüzden beğendim. Önce sonrasında hikayeden bahsedelim. Spoilersız bir şekilde kısaca. Şimdi Daniel isminde bir kız var. Amerika'da aslında sınıf öğretmeni. Daha sonra yaşadığı olaylardan dolayı İngiltere'ye, travma nedeniyle İngiltere'ye geliyor ve orada hayatını sürdürmek istiyor.
Geçirdiği travma nedeniyle
Biraz uzaklaşmak istiyor Amerika'dan. İngiltere'de de Bly Malikanesinde dadı olarak işe başlıyor ve orada başına gelen olayları aslında konu ediyor.
ve başına gelen ilginç olaylar.
Daha fazla detaylı konuşunca biraz spoiler kayar diye yani kısaca bu kadar özetlenebilir bence.
Evet ama evet. Ama şöyle spoilersız da şunu söyleyelim. İzlemeniz gereken bir dizi ya. Yönetmenlik açısından falan bence. Kaçırmamaları gereken bir dizi. İzleyin.
Aynen. Daha sonra da zaten Hill House ve Bly Manor'ı karşılaştıracağız.
Evet.
Asıl can alıcı kısma gelelim. Hikayeyi biraz spoiler'a girelim diyorum ben.
Spoiler'a girelim.
Şimdi Daniela erkek arkadaşını kaybediyor. Kaybettiği gün de aslında ona kadınlardan hoşlandığını açıkladığı gün. Ve o bir travma etkisi yaratıyor. Aynı gün kendini suçlu hissediyor aynı gün ölünce.
Evet.
Daha sonra da işte ailesi sürekli kontrole geliyor filan, biraz uzaklaşmak istiyor ve İngiltere'ye taşınma kararı alıyor. Orada da tabii geçinmek için iş bulması lazım.
Evet.
İş ilanı olarak da Bly Malikanesine dadı arandığını görüyor ve gayet güzel bir iş olduğunu düşünüyor ve başvuruyor. Daha sonra başvuru süreci de çok oyalanmayalım diyorum.
Evet.
Başvurusu kabul oluyor ve Bly Malikanesine geliyor. İlk gün Bly Malikanesine sence nasıl? <laughs> Bence çok...
Yani güzeldi. Çocukların falan hareketleri zaten bir tuhaflık olduğunu hissettiriyor.
Evet.
O yüzden güzeldi. Yani o çocukların tuhaflığı olayı merak ettiriyor sana ya. Sanki çocuklar bir hayaletmiş gibine geliyor. Acaba onlardan bir tuhaflık var diyorsun.
Aynen.
Ama sonra çocuklar Danny'yi korumaya çalışıyor aslında. Yani onu da yavaş yavaş seziyorsun. Bir tuhafta kalıyorsun.
Aynen. Hele o Bly Malikanesine geldiği ilk gün yani o özellikle kız çocuğunun verdiği tepkiler falan yani çok ilk başta çok gıcık kaptım açıkçası çocuklarda yani.
Evet.
Bu kadar mı ters cevap verir, itici olur dedim de daha sonrasında tabii olaylar geliştikçe anlamaya başlıyorsun.
Perfect.
Sonra tabii bu evde çalışan başka kişiler de var. Owen ismindeki aşçı var. Bir tane bahçıvan kız var, ismini hatırlayamadım.
Evet. Hannah var. Şevli bir şeydi ama.
Bir de Hannah isminde böyle evin temizliğini üstlenen bir kadın var.
Kahya tarzı bir şey galiba ya. Daha böyle
Kahya, aynen.
Bu evde çalışan diğerleri arasındaki hikaye aslında en çok Hannah karakterini detaylı anlatıyor.
Çok güzel bir hikaye bence. Olay onun üzerine kurulu zaten.
Diğer bahçıvan ve aşçı daha çok böyle cümlelerde geçen şeylerden hikayesini anlıyorsunuz. Yani peki o hikaye detaylı anlatmak yerine o aşçının ve bahçıvanın böyle cümlelerde ara ara vermesi sence iyi miydi yoksa detaylı anlatılmalı mıydı?
Bence doğru bir karardı ya. Çünkü sinemada yapabiliyorsan daha az diyalogla ne kadar çok şey gösterebiliyorsan göstermen gerek. Seyirci daha şey olur o zaman. Kendi bulduğu için. Mesela direkt sahneyi gördüğün zaman olayı zaten gördüğün için merak etmiyorsun ya. Mesela o bahçıvanın hikayesi, Owen'ın hikayesi çok diyalogla öğrendiğin için kendin keşfetmiş gibisin ama Hannah'nın hikayesini kendin görüyorsun ya. Yani bir bölüm var.
Evet.
Sadece Hannah'nın geçmişini anlatan bir bölüm. Yani sürekli bir kat üzerinde Owen'la işe alınma sürecinde yaşadığı şeyleri gösteriyor bölüm.
Evet.
Acayip bir yönetmenlik var orada. Hikayenin yani bölümün kurgusu inanılmaz.
Orada aslında ileriden spoiler vermiş gibi oluyor dizi ama sen idrak edemiyorsun.
Evet. Evet.
Lan ne oluyor acaba diyorsun.
Yani orada aslında yaşadıkları şey o onları alıp götüren hayal göldeki kadının onları alıp götürmesiyle alakalı bir şey. Ve onu sen sezon bittiğinde anlıyorsun sadece.
Evet.
Ama o bölümün gerçekten inanılmaz bir kurgusu var. Başarılı. Gerçekten çok güzel bir bölüm.
Aynen.
Ondan iyi olan tek bölüm bence siyah beyaz olan. Göldeki kadının hikayesini anlattığı bölüm.
Bir de Peter Quint karakteri var. Bu aslında avukat Henry'nin uşağı olarak çalışıyor. Yani ayak işlerini falan yapıyor genelde ama böyle daha çok Henry böyle kafası yerinde olmadığı için bu Peter çoğu olay üstlenmiş gibi bir izlenim veriyor.
Evet.
Onun da mesela malikanede bir olayı var. Gece annesi babası değil, çocuklar annesi babasının odasından bir eşya çalarken, aşırırken çocuklar da uyanmış.
Eşya aşırıyor.
Onu görüyor falan. Konuşurken o ara gördüğü kadın tak diye alıyor. Mesela orada ben biraz şaşırmıştım yani hiç beklemiyordum. Çünkü dizide herkes bu çalıp kaçıp gitti diye konuşuyordu onun hakkında.
Bence orada şey Peter'ın motivasyonu bence iyi. O sınıf farklarıyla alakalı bir şey de kurmuşlar ama oradaki şey bence biraz olmamış.
Aynen. Orada göndermeyi güzel yapıyor.
Rebecca'yla aşkları. Birden çok aşık oluyorlar gibime geldi. Kara sevdaya birden düşüyorlarmış gibi oldu. Mesela Danny ile Bahçıvan'ın aşkı daha mantıklı geldi bana.
Aynen. Daha arabayla Bly Malikanesine o Rebecca'yı götürürken zaten o kız ona aşık olduğu gibiydi yani.
Yani evet.
Çok çabuk bir aşk hikayesi oldu.
Birden kara sevdaya düştüler. Şeyinki daha gerçekçiydi. Danny ile Bahçıvan'ınki.
Ya bir de aşk hikayesi bence burada biraz dozu fazla tutulmuş gibi geldi bana. Yani o kadar gizemli olaylar falan varken
Ya bence ama farklı bir tercih olmuş ya. Ben Çok rahatsız etmedi beni.
Neyse o Hill House'la karşılaştırırken o konu hakkında değiniriz.
Tabii.
Asıl önemli kısma gelelim bence. Gördüğü kadının hikayesi bu dizinin kilit noktalarından birisi bana göre.
Ya zaten
İstersen hikayeyi sen böyle kısaca bir anlat gördüğü kadının hikayesini.
ya bu hikaye aslında başladığında Dan'in hikayesini anlatacak gibi izlemeye başlıyorsunuz.
Evet.
Biraz ilerledikten sonra gördüğünüz şeyler çocuklar, tamam mı? Bahsettik ya az önce.
Evet.
Çocuklar bir tuhaf gibi. Diyorsun ki bu sefer de galiba çocukların nasıl bu hale geldiğini anlatacak. Biraz daha ilerliyor. Bu sefer diyorsun ki aa, babayla anne ölmüş. Aynı zamanda baba Henry ile kadın Henry ile babayı aldatıyor. O zaman bunun hikayesini göreceğiz. O da olmuyor. İlerliyor, Peter'la Rebecca'nın hikayesi çıkıyor. Acaba bu mu olacak diyorsun. O da olmuyor. Sonra fark ediyorsun ki aslında hikaye sırf Olivia hakkında, göldeki kadın hakkında. Bu malikanede bir kadın var. Bu malikaneyi her şey olarak görüyor. Malikaneyi kaybetmemek için çok yakınında gördüğü biriyle evlenmek zorunda kalıyor.
Evet. Evet.
Evleniyor ve mutluluğu oradaki çocuğuyla elde etmek istiyor. Ama bir hastalığa düşüyor ve pes etmiyor bu malikanede yaşamak, kızını görebilmek için.
Aynen.
Ne olursa olsun pes etmiyor. Bir gün kendi kardeşi tarafından boğularak öldürülüyor ve kendini eve hapsediyor aslında. Oradaki bir sandığın içine. Orada bir sahne var. Sahne silsilesi mi denir nedir? Yani dizinin en etkileyici ve seni tatmin eden bölümü. Hani bu bir korku hikayesi olarak izlediğin zaman belki korku etkileyici gelmiyor ama o sahnede yatıyor, uyanıyor, yürüyor, yatıyor, uyanıyor, yürüyor.
Evet.
Çok baskın bir müzik yok. Siyah beyaz, ihtişamlı bir görüntü yok.
Evet.
Ama hikayenin oraya kadar işlenişi sizi o kadar etkiliyor ki. Yani bu dizinin bence tatmin etmesi gereken noktası o göldeki kadınlı bölüm. İnanılmaz bir bölüm, etkileyici bir bölüm. Bu dizinin en kırıcı noktası orası.
Aynen. O sandıkta da o gördüğü kadının kıyafetleri var kızının için hazırladığı. Hep o kızın açıp o sandığı, o kıyafetleri alması hayal ederken kız kardeşi borç batağına düştükleri için onları açıp alıp satmayı düşünüp onu görünce sandığı açtığında aslında lanet orada başlıyor diyebiliriz.
Evet. Evet.
Kız yerine başkası açtığı için.
Yani artık sandığın içinde kalmadığı için şeyi de unutmaya başlıyor. Yani kendi kızını aradığını unutmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü dışarıda artık. Göle gidiyor. Çıkıyor geliyor. İlk başta çocuğu aradığını hatırlıyor. Zaman geçiyor, unutuyor. Artık yani sadece gördüğü kişi.
Aynen. Yıllarca her gün akşam gölden uyanıyor, gidiyor, geliyor falan derken artık hem yüzündeki şeyler böyle vücudu dökülmeye başlıyor falan, bir de hafızasını yitirmeye başlıyor.
Evet. Evet.
O açıdan güzel. Şimdi dizinin en kritik son bölümüne gelelim. Göldeki kadın dışarı çıkıyor ve Daniela'yı yakalıyor ve göle doğru götürüyor. Tabii ki kız Flora engel olmak istiyor bu duruma ve Yatağa gidiyor ve gövde kadın o kızı sanıp Daniel'i bırakıp onu alıyor.
Evet.
Bana o olay mesela biraz saçma geldi ya. Kızı da sanmazsın yani.
Ama işte orada şey daha önceden de bir bu eve gelenler var ya onu gösteriyor. Artık kim olduğunu unutuyor diyor. Çocuğu görüyor onu alıyor falan. O sahne o yüzden koymuşlar.
Yani bak şu an deyince biraz daha mantıklı oldu. <laughs> Gövde kadın sonra kızı alıyor. Kızı göle doğru götürürken
Danny kendini feda ediyor.
ama ilk önce Henry aslında amcası ama gerçek babası aslında aldattığı için.
Evet.
Şey <laughs> aynen aşkı memnuniyetleri çok.
Aşk-ı Memnu esintileri var.
Daha sonra amcasını da tabii o göldeki kadın öldürüyor. Tam öldürmüyor, sonra bırakıyor tutup. Mesela onu öldürmemesi bana orada çok şey geldi yani. Yaşatmak için yaşatmışlar gibi oldu yani.
Ya işte ama orada da bu bir gerçekten can almak isteyen bir hayalet değil ya. Tek amacı oradaki kızı almaktı. O yüzden öldürmedi. Yani bir şekilde aynen.
Ya aslında alacağını aldığı için öldürmedi bir izlenim oldu ama tam böyle oturmadı o kısım bana.
Evet.
Daha sonra Daniel asıl kritik sözü söylüyor. It's me, it's you, it's us diyor ve gölge kadın bedene girmeyi kabul ediyor ve kızı bırakıyor.
E sen evet. Sen orada şeyi o göldeki kadına yaptığını anladın mı? Yoksa küçük kıza mı yapıyor zannettin?
Neyi?
O it's me, it's you, it's us'ı. Ben küçük kıza yapıyor zannettim.
Ben ilk mesela küçük kıza yapıyor zannettim.
Kendini feda edecek gibi. Ama aslında göldeki kadına yapmış.
Aynen. O kısım zaten ilk başta tam oturmadı.
Evet.
Ben ilk kız onun bedene girdi diye düşündüm. Sonra da bu herhalde gövde kadın ondan kızı aldığı için sürekli bir içinde şey kaldı diye düşünmüştüm. Ama meğersem herhalde gövde kadın bedenine girmeyi kabul etmiş.
Evet.
Bu diziyi mesela Hill House'la kıyaslarsak, Bly Manor'la Hill House'u.
Kıyaslarsak şöyle bir şey dememiz gerekir. Hill House bir korku dizisi. Bu da romantik bir hikaye. Yani korku üzerine çok şey yok.
Evet.
Bir de bu yönetmenin şeyden takdir etmek gerekir. Bu Amerika'da çok klişe bir hikaye bu. Yani nasıl bizde korku hikayesi dediğin zaman siccin varsa, dabbe varsa sürekli çıkar ya.
Evet.
Amerika'da da işte ya dini baskın olan bir köy vardır ya da hayaletli bir malikane vardır.
Evet.
Mesela iki sezon, ilk sezon bir aile draması üzerine kurmuş. Hayaletin mantığını anlıyorsun mesela. Eğri boyunlu kadın falan. Normalde çok seni korkutan bir şey ama onu bir aile dramasına kurması izlenebilir kılıyor. İkinci sezonda yine bir aşk şeyi üzerine kuruyor. Yani sen aslında hayaleti çok da umursamamaya başlıyorsun belli bir noktadan sonra. Acaba bahçıvan da ne yapacak falan diye.
Evet.
Yani
Yani ilk sezon mesela korku dozu olarak, seviyesi olarak yani Bly Manor'a göre çok daha yüksek.
evet.
Dram daha az seviyedeydi. O yüzden bence daha güzel. Mesela bu iki dizinin karanlık sahnelerine bile kıyaslarsak yani çok fark var. Mesela Hill House'da karanlık bir sahne izlerken ay şimdi ne olacak acaba?
Aynen. Ya Hill House'u
Bir şey çıkacak falan diye düşünüyorsun.
Hill...
Keşke sabah aydınlık bir sahneye geçse diyorsun da burada mesela Bly Manor'da akşam vakti bile böyle pek korkacağını hissetmiyorsun.
Evet.
Çünkü daha çok aşk hikayesinin üstünde duruyorlar ya.
Ya bir de
O yüzden
ya Hill House'u gündüz izleyemiyorsun bile ya. O kadar karanlık ki parlaklığı açsan da bir şey görünmüyor.
evet. Hayır, karanlık sahne de çok zaten.
Diğer diziyi gündüz akşam seyredersin yani. Hiç parlaklıkla ilgili bir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Öyle. Mesela zaten bu aşk hikayesi olarak eleştiri dizi kendisi yapıyor aslında son kısımda. Hani bir tane kadın aslında bu hikayeyi anlatıyor ya. Onda bahçıvan olduğunu öğreniyoruz sonra.
O kadın aslında evet.
Orada mesela dinleyen biri diyor ki bu hayat hikayesi değil diyor, bir aşk hikayesi diyor. Aslında dizi kendi eleştirisini de son kısımda yapıyor. Mesela ben normalde aşk hikayesi yoğunlukta olduğu için eleştirecektim.
Ya aynen.
<laughs> Ama dizinin kendini eleştirdiğini görünce ya eleştiresim gelmedi. Sonra dizinin oyunculuklarına bahsedelim. Bence oyuncular gayet mükemmeldi. Özellikle o kız Flora yaşına göre çok iyi oynamış ya bana göre.
Evet. Bence de hiç öyle oyunculuğu sırıtan bir şey yoktu. Peki sende şey oldu mu hiç? Ya bu sahne çok saçmaydı. Ne gereği var oraya illa gitmen gerekiyor muydu falan dedin. İyi ki dizide de.
Ya Hill House'da pek Hill House'da şey oldu mesela.
Olur ya. Bir kere oldu ben.
Yani niye hep akşam vakti gidiyorsunuz kardeşim dedim. Yani bir kere de yakacaksa evi sabah git diyesin geliyor yani.
Aynen. Aynen. Mesela o şey
Hep böyle tehlikeli saatte gitme şeyi vardı Hill House'da.
o kadın eşini kaybettikten sonra şey oluyordu ya hani. O evde bir şey yok diyor psikolog. Oraya gidebilirsin diyor. Al işte yani aylarca bir psikolojik acı çekiyorsun. Günün birinde dayanamıyorsun, tamam mı? Gitmek zorundasın. Ya gece gitsem de bir şey olmaz diyor. Lan 3 ay beklemişsin. Aklını sikeyim.
Aynen.
Niye şimdi gidesin geldi yani?
O kısım saçmaydı. Zaten ilk dizinin oyuncu kadrosu neredeyse aynı diyebiliriz. Yani ilk dizideki, ilk sezondaki Hill House'daki oyuncuların çoğu Bly Manor'da ana karakter olarak oynuyor ve gayet de iyi oynamışlar. Evet, diziyle ilgili son sözlerimi söyleyecek olursak, yani ben beğendim ama Hill House'a göre düşük seviyede buldum. Yani özellikle korku seviyesi çok azdı bence. Yani korkutmayı bile başaramıyordu çoğu zaman.
Ya korku dizisi olarak Hill House çok daha başarılı.
Yani sadece korkutacağım izlenimi verebiliyordu dizi böyle. Hani kız hayaletlerle konuşuyor, sus, otur oraya falan emir veriyor ya hayaletlere.
Geriyor ya. Ya bu daha korkunç değil de ürkünç mü denir ya? Creepy bir hikayeydi. Öyle hikayeler vardır ya. Çok korkmazsın ama okuduğun zaman ürkersin.
Evet.
Korkunç değildi.
Ya bu hikayedeki korku seviyesini azaltan da bana göre biraz aşk hikayesine kaymalarıydı.
Evet.
Hill House mu Bly Manor mı diye soracak olursanız da tabii ki Hill House derim.
Hill House deriz.
Ama yine de bunda yani boş vaktiniz varsa bence izleyebilirsiniz yani.
Evet.
Pişman olmazsınız. Gayet akıp gidiyoruz ve sıkılmadan izledim ben.
Ya bak bunun için vakit ayırmazsın ama Hill House'u izlemek için vakit ayırabilirsin. Güzel gerçekten çünkü.
Evet. Yani mesela Hill House'da Bly Manor'ı ben arka arkaya izledim. Ve Bly Manor'ı izledikten sonra Hill House'la ilgili şeyleri hatırlamamaya başladım yani. Bir daha bile izleyebilirim şu an.
Evet.
Yani o kadar hoşuma gitti Hill House. Neyse, Bly Manor'la ilgili son sözlerimiz bunlardı. Eğer sizin de görüşleriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.